Türkiye'nin denizden komşusudur kitabını aslında 2010 yılında yazdığım makalenin kitap haline dönüştürmüş halidir. Onda da bu haritayı koymuştum. Bu haritayı ben yapmadım. Bu harita Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nün ve TPAO'nun haritasıdır. 9 Eylül Üniversitesi'nde büyük katkısı vardır. Onları da burada şükranla, minnetle anıyoruz. 2009-2008 yıllarında yapılmış bir haritadır. Şimdi ben kitabımda demiştim ki 572 yıl Türkiye'nin doğalgaz ihtiyacını karşılayacak
Rezerv var.
rezerv var Doğu Akdeniz'de.
Evet, bu da herkesin dilinde pelesenk oldu.
Dilinde. Evet.
Evet.
Pelesenk oldu. Ve bazıları gene ya cahil ya da hain diyeceğim. Efendim bu 572 yıl nereden çıktı? Türkiye'yi işte Yunanistan'la karşı karşıya getiriyor. Bunlar hep şeytanın sağdan yanaşması. Bunlar Yunan ağzı. Bunlar Avrupalı ağzı. Bunlar işte bir takım Atlantik ağzı, bilmem, Türk düşmanı.
Türk düşmanı yani aslında. Öyle bakalım.
Bunların ağzı. Bunlar diyorlar ki halkı da böyle galeyana getirecekler bazı siyasileri de. Aslında burada bir şey yok da işte boşu boşuna ne mücadele ediyorsunuz? Verin gitsin. Su zaten bu. Tuzlu su. Halbuki 500
Su akar, Türk bakar. Siz devam edin diyor yani.
aynen ona.
Evet.
Şimdi burada şu beyazlar gaz hidrat yatakları. Bakın doğal gaz değil. Gaz hidrat yatakları. Şurayı görüyor musunuz? Şurada da gaz hidrat yatakları var. Burası ne? Şu anda İsrail'de Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin ve Mısır'ın doğal gaz çıkarttığı yer. 2009 yılında, 2008 yılında bunu bizim zaten ilgili kurumlarımız böyle bir yatak olduğunu tespit etmişler sismik araştırmalarıyla. Ama bunlar 2014-2015'ten sonra buradan gaz çıkartmaya başladılar. Şimdi bu gaz hidrat yatağının gerçekliğini gösteriyor. Şimdi gaz hidratın şöyle bir özelliği var. Bir birim gaz hidrat, ben makaleyi yazdığım zaman 64 birimdi. Şimdi Bahçeşehir Üniversitesi Enerji Sistemleri Mühendisliğine bir çalışma yaptırdık. O diğer üniversitelerden de uzmanların da görüşlerini alınarak bir birim gaz hidrat 164 birim doğalgaza eşit. Ya çok büyük rakam, yani 572 yılda geçiyor.
Büyük, çok büyük rakam.
Ve bu gaz hidratlar hem üzerinden fokur fokur doğalgaz çıkartıyorlar. İşte burada doğalgazı alıyorlar. Hem de karadaki kaya gazının aynısı. Amerika Avrupa'ya kaya gazı gönderiyor ya, kayalar şeklinde.
Evet, evet.
Sonra orada çözülüyor Avrupa'da ve doğalgaz haline dönüşüyor. Kayalar halinde geliyor. Bu denizdeki hali ve Hem doğalgaz ürettiği gibi kendisi de bir enerji kaynağı. Şimdi denizdekini çıkartma teknolojisi işte bir Japonya'da var, bir Rusya'da var, bir Amerika'da var. Ama gittikçe yayılıyor bu teknoloji. Şimdi buradaki şeye baktırdığımız zaman bu çalışmaya, Bahçeşehir Üniversitesi'nin yaptığı çalışmaya dediler ki Türkiye'nin münhasır ekonomik bölgesindeki gaz hidratlar Türkiye'nin 272 yıllık asgari ihtiyacını, doğalgaz ihtiyacını karşılayabilecek seviyededir diye üniversite bir çalışma yaptı. Ne zaman yaptı? Burada bakın bulunan gaz buradadır. Gaz hidrat yatağının üzerindedir.
Tam göbeğinde.
Gaz hidrat yatağının üzerindedir.
Evet.
Ve ben dedim ki bana sordukları zaman bu daha başlangıç. Bu daha başlangıç. Bu devamı gelecek. Çünkü çok net görünüyor.
Peki şimdi Akdeniz önemli tabii.
Şimdi burada Akdeniz'de
Yukarıyı çözdük.
de rapor diyor ki en az Karadeniz'dekinin 2 misli var diyor.
Hocam yani şunu diyorsunuz. Kulağınızdan para fışkıracak.
Ya bu tabii dayan, dayan, boyun eğme, kaptırma bunu kimseye diyoruz.
<laughs> Ya bu demek. Tabii. Evet.
Dayan, ey Türk dayan diyoruz. Ey Türk dik dur diyoruz. Dayan. Ve burada günlük hesaplarla bunu yapmayın diyoruz.